Ha buradan bir şey yok.
Yok tamam yok.
Bunu bana söyle sen. Gibi koca olsun.
Olsun ya.
Zaten kaydı bir de.
Zaten uçurdu geziyor.
Bizim zamanımızda sevdalık çok zordu. Eskide sevdalıklar muhtarım çok zordu.
Merhaba arkadaşım.
Şimdiki gibi böyle bilgisayar yoktu. Yoktu bak yoktu, ekmek bile yoktu.
Ya.
Bizim zamanımızda internetler yoktu. Yoktu bak yoktu, kartı burada yoktu. Benim zamanımızda iletişim yoktu. Geldiğince geliyor, gittiğince gidiyor. Geldi sen kız geliyor, gitti sen kız gidiyor. Kısa mesaj çektin mi yola inip bekliyor. Olmuyor bak olmuyor, muhtar böyle olmuyor. Hayat şartları beni her geçen gün zorluyor.
Hem de görsün. Ha ha.
Ya sen de. Ah gidi günlere. Ömür geldi işte.
Ya aslan aynı eşi bilirsin ya. Gerçi olmadı ya.
Ne oraya çekiyor onu?
Bunlar yeni çağ türküsü.
Yere mektup yazardım, saklıyordum mere. Yere yazdım mektubu sokuyordum mere. O zaman zarf nerede, zarfım incir gele. Ortasına sokardım ince fındık keser. Olmuyor bak olmuyor, yavrum böyle olmuyor. Yeni yetme hızanlar geldi beni solluyor.
Ya sen yiyeceksin ha. Sen yiyeceksin ha yine.
Ya. Bravo muhtar, bravo.
Ben bu kızdan hoşlandım, bu da bunun farkında. Ben bu kızdan hoşlandım, baktım bu kız farkında. Günümü akşam ettim, Hacı Ahmet farkında. Olmuyor bak olmuyor, bu iş böyle olmuyor. Kırıp döktüğüm kalpler kızı da tamir olmuyor.
Boşal boşal boşal.
Bizim yayla yoluna vuruyor ay ışığı. Bizim yayla yoluna vuruldu ay ışığı. İkimiz diksenler bu dağların aşı. Ben aklına gelince at elinden kaşı. Aklına geldi mi dim kıramam kız kaşı.
Şimdi tam sallama zamanı.
Ha ben attım. Ha ben attım.
Çıkar o 16'lı ya. O tavrı da çıkar ya.
Ya.
Çıkar 16'lıyı.
Yok yok. Ha ben kendim attım ha. Ha.
Oturup içerken atmak önemli değil.
Yok yok.
Muhabbeti güzel yapmak, oturup en olay doğrusu bu.
Ama internete de cevap seyredilsin ya.
Ha.
Ya.
Bak.
O
Var benim evde internetim var.
Aman
şey Ha.
Yok bunda bir şey yok ki muhabbet. Öyle neler var benim internetimde arkadaşlar.
İyi ki bulmuşsun.
Geze peşinden gezen yazık emeklerime. Az mı gezdim peşine yazık emeklerime. Yar beni davet etti gazel meleklerine. Girdim zümbere, ayakta bir öpüştük gazalın arasında ikimiz
Ne diyor ya?
Ne diyorsun?
birleştik.
Varım.
Ya.
Hu, hu.
Geldi de gidiyorum, var mı benden kabahat?
Dur ki. Devam edin ama.
Gel dedin kız geliyorum, var mı benden kabahat? Adam yar kucağında da nasıl oluyor rahatı? Tahminimde vardı sabah 2 saat, adam yarın koyunda nasıl ediyor rahatı?
Sen de var Yüksel.
Siz muhtar değilsiniz bana, muhtar mı? Bırakın sizi.
Adam benim adamın kariyeri o.
Siz
Bak bak burada sırrı.
Beceriyor. Güzel yani.
Benim iyi giderim aslan muhtar.
Ha ha.
Gözlerimde tütüyüm, uşaklar şikreni, ışıtmışık yarınlar, hoca verdi ezanı.
Ama pamuktan duru
Bravo.
Üşütmüşüm burada, hocam verdi ezanı, üşütmüşüm yarınlar, verdi hoca ezanı.
öyle mi? Abiler pamuktur o.
Niye ezan veriyorum da Allah versin belanı. Bir gün okur seni, hocam bir gün seni.
Abiler pamuktur o. Pamuktur ha gavur sen.
Ha bırak ya.
Öyle benim aramı kattınız başına. Sana siz Allah'ın dini yok ki.
Saklama, saklama muhtarıma.
Adamın abisi yanımda pamucu söyledi. Bayısının türküsünü bana söyledi.
Ha ya tamam ha.
Ben sana demedim yapmam onu diyor.
Ama dedi ki ama hoşuna gitti. Çağır diyor, bacımın
Afiyet olsun.
Sağ ol.
türküsünü söyleyeceksin.
Muhtar ne abi? Tabii bunları seyrediyor. Yüksel abi sen çağırıyor Muhtar.
Ne oldu diyor ki bak bacımın türküsünü söyleyeceksin.
Doğru!
Kim?
Soğuk getir.